Arkadaşlar merhaba. Bugün bir Haziran Perşembe A B D Belmont Park'ta yedi koşuluk bir program var. Aynı zamanda Delaware Park'ta da yedi koşuluk bir program var. Biraz sonra onu da YouTube'a koyacağım. İzlemek isteyen arkadaşlar her iki programa da YouTube'daki hesaptan ulaşabilirler. İlk koşu yirmi iki sıfır beşte yedili plasenin ilk ayağı bir maiden satış koşusuyla başlıyor. bin dört yüz metre kum pisti üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu. Koşuya gidelim. Koşu otuz bin dolarlık maiden satış koşusu, otuz sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. beş numaralı Bon Adieu Jamie Torres'le start alacak. bin dört yüz metre kum pistte on Şubat'ta bir, e, yetmiş binlik maiden koşuda ikinciliği var önceki startında. sekiz numaralı Power and Glory nispeten üst grup koşularda start almış. Kendrick Carmouche'la start alacak bugün. yedi numaralı Perpetual Praise Dylan Davis'le start alacak. Ve son olarak bir numaralı Mission Mischief Motion Into Mischief yavrusu Jose Gomez'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Eğer bütçeniz müsaitse altı Şubat ve yirmi üç Nisan'da bin dört yüz ve bin iki yüz metre kırk binlik maiden satış koşularının her ikisinde de ikinci olan, e, yirmi üç, yirmi yedi Ocak'ta da yine bin dört yüz metrede yine bir ikinciliği olan Ukrainian Prince kuponlara eklenebilir yedili plasenin ilk ayağında. Altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki otuz altıda şartlı koşuyla başlıyor. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus iki bin iki yüz metre çim pistte start alacak. Koşuya gidelim. Koşu doksan beş bin dolarlık üç grup bir şartlı koşu. dört numaralı Union Dali bugün, e, büyük bir ihtimal favori çıkar. yirmi bir Nisan'da bin yedi yüz metre çim pistteki elli binlik şartlı koşuyu, e, bir kırk dört otuz dörtte üç boydan fazla bir farkla kazanıyor. Favori olduğu önceki startı. Son startında da bir burun farkıyla ikinciliği var. E, daha sonra altı numaralı Röhm Trevor McCarthy ile start alacak. bin yedi yüz metre. Bu sene ilk kez start alacak. Geçen sene beş kez start almış kariyerinde. bin yedi yüz metre çim pistteki kariyerinin ilk startında yetmiş beş binlik maiden koşuyu bir kırk beş altmışla iki boy kazandıktan sonra seksen, seksen, doksan iki ve yüz on beş binlik şartlı koşularda bin sekiz yüz, bin altı yüz, iki bin iki yüz ve iki bin dört yüz metre çim pistte tamamında ikinci olmuş. E, dört startında da ikinci olmuş bir isim. altı numaralı Röhm. E, son üç startı burun, baş ve baş farklarıyla ikincilikleri Trevor McCarthy ile start alıyor ve iki numaralı Ever Summer Joel Rosario ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Burada yedi numaralı Suspended Campaign Javier Castellano ile koşu kuma alınırsa start alacak. Böyle bir durumda bu ismi de eklemeniz lazım kuponlara diye düşünüyorum.
Üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda bir şartlı koşu. Koşuya gidelim. Koşu altmış beş bin dolarlık şartlı koşu. Biraz fazla isim yazdık burada. Daha doğrusu yedi numaralı Dolce Serra hariç hepsini yazacağız. altı numaralı Towering Gaze Manuel Franco ile start alıyor. E, bin dört yüz metre kum pistteki önceki startında bir ikinciliği var. Çim pistteki son startı, altı startın içindeki tek çim pist startında kötü koşmuş. Ancak kum koşuları güzel gözüküyor. iki numaralı da Aquila Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Son üç startında tabelada yer bulmuş. üç numaralı Safora'da da Jamie Torres ile start alacak. Ee, geçen sene yirmi dokuz Ağustos'ta bin dört yüz metrede kazandığı bir şartlı satış koşusu var. Ondan sonraki üç startında da ikinci olmuş bin altı yüz metre kum pistteki son üç startında. dört numaralı She Caught My Eye Jose Ortiz ile start alacak ve beş numaralı Chase and Brain Joel Rosario ile start alıyor. Son startında bin dört yüz metre kum pistteki, e, yirmi binlik satış koşusunu bir yirmi beş derecesiyle bir boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. Bir numaralı Gagliano Dylan Davis'le önceki favori olduğu startındaki yirmi beş binlik satış koşusunu bin altı yüz kumda bir kırk bir sıfır yedi ile kazanan bir isim. Biraz zor bir koşu gibi gözüküyor. Dördüncü koşu bir maiden koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacak. Burada da dört isme yer vereceğiz. Koşu yetmiş beş bin dolarlık orta grubun üzerinde bir maiden koşu. iki numaralı Cap Captain Party Javier Castellano ile start alıyor. bin metre ve bin altı yüz metre çim pistte kariyerin iki startında da üçüncü olmuş bir isim. üç numaralı Dream Point Manuel Franco ile start alıyor. altı startında da tabelada yer bulmuş bir isim son altı startında. dört numaralı Prince of Troy Eric Cancel'la ve bir numaralı Lieutenant Mitchell Jose Ortiz'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Beşinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir satış koşusu. Burada da üç numaralı Ice Road, e, bu grupta öne çıkan bir isim Jose Ortiz'le. Koşu yirmi beş bin dolarlık satış koşusu. E, bin altı yüz kumda start alacak. üç numaralı Ice Road Jose Ortiz'le start alıyor. Son startındaki, e, yirmi beş binlik şartlı satış koşuları hariç diğer koşularında üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. E, tek olarak öneriyorum bu grupta Jose Ortiz'de start alacak olan Ice Road'u. Altıncı koşu yukarı dişi İngilizlere mahsus yine bir maiden koşu bin sekiz yüz çimde. Koşuya gidelim. Koşu yetmiş beş bin dolarlık orta grubun üzerinde bir maiden koşu. altı numaralı Starts Now ilk kez Lasix'le koşuyor. Favori e, son startında boyun farkıyla ikinciliği var. bin yedi yüz çimde, e, yetmiş binlik maiden koşuda Eric Cancel'la start alacak bugün. beş numaralı Arisema Starts Now'ın ikinci olduğu son startında üçüncülüğü var. Daha sonra dokuz numaralı Bomb Squad Joel Rosario ile start alacak.
Ve son olarak bir numaralı Silent Melody Tonalist yavrusu Irad Ortiz Junior ile bu koşuda şans verdiğim öncelikli son isim. Sürpriz arıyorsanız da üç numaralı Dream on Kara Jose Gomez'le ilave edilebilir kuponlara. Geldik son ayağa, opsiyonel satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda bir koşu. Bir şartlı satış koşusu. Koşuya bakalım. Koşu kırk beş bin dolarlık şartlı satış koşusu, seksen beş bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. iki Nisan'da bin altı yüz metre kum pistteki önceki favori olduğu startında kırk beş binlik şartlı satış koşusunu bir otuz dokuz altmış üç ile bir boy, yani boyun farkıyla kazanan, son startında da aynı pist ve mesafede ikinci olan üç numaralı Boston Bay Dylan Davis'le start alacak. dört numaralı Sister Linda bin altı yüz metre kum pistteki son starttaki yirmi beş binlik satış koşusunu bir otuz dokuz kırk dokuzla yaklaşık üç boy farkla kazanıyor ve bir numaralı Ribots Valentin Katie Davis'le bu koşuda şans verdiğim isimler. E, iki isim daha önereceğim. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor. Biraz büyük kupon oynuyorsanız iki numaralı B B's Busted Javier Castellano ile ve sekiz numaralı Cinderella's Chaos son startında şartlı koşuyu bin altı yüz kumda bir otuz dokuz kırk dörtte kazanan bir isim. Manuel Franco ile start alacak olan sekiz numaralı Cinderella's Chaos bu son ayakta ilave edilebilir bütçeniz doğrultusunda kuponlara. Bu arada dünkü Indianapolis'te son üç yarış iptal edildi biliyorsunuz. İlk birinci altılı ganyanı doğru tahmin ettik. İlk ayak yedi geldi, ikinci ayak altı, üçüncü ayak dört, dördüncü ayak yedi ve beşinci ayak iki geldi. Son ayakta da Girls Are Tougher geldi. E, tekimizdi zaten. yüz otuz sekiz liralık kupona bir milyon bin dört yüz sekiz lira para verdi. İnşallah kazanan arkadaşım olmuştur diye düşünüyorum. Altılı ganyan şablonumuz ekranda görüldüğü şekilde birinci koşu yedili plasenin ilk ayağı beş numaralı Bon A Deo, sekiz numaralı Power and Glory, yedi numaralı Perpetual Praise, bir numaralı Mystery Motion ve dört numaralı Ukrainian Princess. Altıncı koşunun ilk ayağı yirmi iki otuz altıda start alacak. dört numaralı Union Dolly, altı numaralı Röm, iki numaralı Ever Summer ve yedi numaralı Splendid Campaign Javier Castellano ile koşu kumanlanırsa start alacak olan bir isim. Üçüncü koşu altılı ganyan ikinci ayağı yedi numara hariç hepsini yazıyoruz. Sıralama şu şekilde: altı numaralı Tavern Gaze, iki numaralı La Golila, üç numaralı Safora Dada, dört numaralı She Caught My Eye, beş numaralı Chase Burn ve bir numaralı Gagliano. Dördüncü koşu iki numaralı Captain Party, üç numaralı Dream Point, dört numaralı Prince of Troy ve bir numaralı Lieutenant Mitchell. Beşinci koşuda üç numaralı Ice Road Jose Ortiz ile bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum.
Altıncı koşuda da altı numaralı Stars Now, beş numaralı Arisema, dokuz numaralı Bomb Squad, bir numaralı Silent Melody ve üç numaralı Dream on Kara. Son koşuda da üç numaralı Boston Bay, dört numaralı Sister Linda ve bir numaralı Bibos Valentine öncelikli, iki numaralı Bibis Busted ve sekiz numaralı Cinderella Chaos'ta önereceğim diğer isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize Haziran ayının bu ilk gününde bol şanslar.